Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızı bizleri izleyen çok kıymetli Sivaslı hemşehrilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştiren Sivas Gürün Toplu Konut Projesi Hak Sahipleri Konut Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Sivaslı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugün çekilişimizde toplamda dört konutumuz, düzeltiyorum, altı konutumuz, dört hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Sivaslı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve kura programına başlıyoruz. üç numaralı hak sahibi A dört blok üçüncü kat on üç numaralı daire. dört numaralı hak sahibi B iki blok birinci kat on iki numaralı daire. bir numaralı hak sahibi A sekiz blok birinci kat dokuz numaralı daire. Ve iki numaralı hak sahibimiz A beş blok ikinci kat on dört numaralı daire oldu. Değerli Sivaslı hemşehrilerimiz, Sivas Gürün Toplu Konut Projesi hak sahibi konut belirleme kurasını gerçekleştirdik. Konutlarımızın Sivaslı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hayırlı günler diliyoruz.